Oha! Uçakla gelseymiş. Ne? Üf, ne ne kızım ya. Aç gözünü birazcık. Dünyanın yediden sonraki bütün harikaları buraya toplamış resmen. Ay gerçekten dizilerdeki lüks yaşam setlerinde gibiyiz ha. Ben gidiyorum.
Nereye?
Film çevirmeye, beni takip et.
Dikkat et canım. Pazardan alınan gözlük körlük yapıyormuş.
Tatlım, benim gözlerim on metre öteden her şeyi görür biliyor musun? Mesela saçlarının boyası. Mesela gözlerinin o parlak lensi ve kaşlarının arasındaki botoksu ta okulun dışından bile görebiliyorum.
Ne saçmalıyorsun sen ya? Ne botoksu ne lensi, sen kendi şeyine bak. Şeyine işte, tipine. Çakma Gucci.
Bırak tamam, uyma şunlara.
Ne uyuyacağım be? Zaten bu süsüne rağmen anneanneme benzemiş. Ona saygıdan susarım.
Diş bahçem nerede?
Selam.
Selam Beauties. Ne habersiniz?
İyi valla, ne olsun, takılmaca, okulu keşfe çıktık.
İyiymiş. Gezdireyim diyeceğim ama maalesef. Tek kişilik.
Hey maşallah, maşallah.
O ne böyle? Köpek balığı gibi dolanıyor kızların etrafında.
Ya siz bayağı kafa kızlarmışsınız ya. Okuldan sonra görüşsek diyeceğim ama size yasak bildiğim kadarıyla.
Maalesef öyle ama yani muhabbete doymadım diyorsan akşam ıslah evine bekleriz. <laughs>
Yok ben almayayım.
O ne öyle be?
Kaykay. Beğenemedin mi?
İstanbul'u turlarım onunla ben be. Ortaköy, Bebek, Nişantaşı.
Ay sanki kendi çok iyi biliyormuş da anası elektrikli kaykayın üzerinde doğurdu onu çünkü.
Uzay mekiği değil ya. İstesek bineriz evelallah.
Vay. Aslan parçasına bak sen. Tamam lan. Al bin o zaman.
Aa, düşüyorum ulan. Lan! Kalk kalk. Kalk. İyi misin? İyi misin lan?
Of, gitti çanak.
Yürü yürü.
Madara etti bizi be.
Geç otur.
İyi misin?
Ne oldu oğlum?
Ne olsun gözüm? Bizimki havasını aldı.
Anam. Demek beni duş bahçemin yanında rezil edersin ha? Şerefsiz.
Lan şoför ne yapıyorsun?
Ana. Abi korkuttun beni be ana.
Abi Pali ne çiziyorsun el alemin mayınını?
Çizdiysek vardır bir sebebi. Hak etti de çizdik.
Oy kurban olurum kuzanıma, seni nasıl özledim şoför. Hasret kaldık birbirimize.
Ben de özledim hepinizi. Kardeşlerim, abilerim burnumda tütüyor be.
Kardeşlerim dedin de çok para lazım be kız hanım. Yiyor yiyor doymuyor inekler, yetişemiyorum artık.
Abilerim hapse mi girdi yoksa?
Girmedi de kız kaçırdı diyorlar. Emi de ikisi aynı gecede. Düğün yapacağız mecbur.
Tamam merak etme. Sen bana bu öteberilerden getir. Eve de üç beş kuruş <clears throat> sokmuş olayım ben de.
Aferin lan şoför. Senin aklın bana çekmiş. Tas tamam. O zerzek babana benzemedin şükür.
Neyse ana. Derse geç kalıyorum şimdi. Hadi kaçtım ben.
Git kuzum git. Öğretmenlerin kızmasın, benden de selam söyle.
Sen de selam söyle kardeşlerime.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.